Köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tane sarım, bir tane de yeşilim var. Çok kolay, çok basit, gerçekten çok basit bir model paylaşmak istiyorum bugün sizlerle. Böyle iki günde, üç günde bitebilecek, çok rahatlıkla bitirebileceğiniz bir model yaptım. İki tane rengim, farklı renkler kullanmadım. Tek renk yazmalara güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Şöyle iki tane model çıkar, iki tane motif çıkardım ben sizler için. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Dediğim gibi gayet kolay, böyle e, basit, yani basit demeyeyim aslında çünkü basit bir model değil, gerçekten güzel gösterişli ama yapımı kolay, çabuk bitebilecek bir model. Bu tarz model arayan arkadaşlarım için ideal olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenirsiniz. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın kızlar. Hemen sizleri de çok fazla bekletmeyeceğim ve modelimizin yapımına birlikte geçeceğiz inşallah. Dediğim gibi basit, yani e, basit yapılabilen diyeyim. Kolay yapılabilen, basit yapılabilen model arayan arkadaşlarım için bugün böyle kolay bir model sizlerle paylaşmak istedim. Hemen biraz ekranımı yakınlaştırdım. Ara mesafesi dört tane koydum kızlar. Bence bu model için dört tane yeter. Yani iki, dört tane kiprik bıraktım. Bence yeter dört tane. Sizlere de tavsiyem bu model için dört tane kiprik bırakmanızdır. bir, iki, üç tane kipriğimi yaptım. Şimdi yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi bir kere aldım. Bir sonraki tığ battısına girdim. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanın aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde ara mesafemizi bırakacağız kızlar. Ben dört tane kipriğimi tamamladım. Şimdi bu dört tane kiprikten sonra tekrar üç zincir çekiyorum. Bir tığ ipimi bir kere alıyorum. Yandaki tığ battıya girip iki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim aradan, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. beşinci kipriği yaptım. altıncı kiprikten geri dönüp beşinci kipriğe tutturacağız. Bunu köprü köprü yapımında kullanmak için altıncı. beşinci kipriğimizi yaptım. iki, üç zincir çektim. Tığ ipimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki seferde çıktım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Yanındaki bir önce yapmış olduğum kipriğin tepesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Ve altı zincirle yapmış olduğum yuvama girdim, kapattım.
Birazcık parmağımıza ip dolayalım. Bu şekilde yaptığımızda bakın yine arada dört tane kiprik olmuş oluyor. beş tane kiprik yaptım. altıncıdan döndüm. beşinciye tutturdum. dört tane kiprik bırakmış olduk. Şimdi bir zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki olarak çıktım. Tığıma ipimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi iki defa aldım. Girdim aynı yuvaya. iki, iki, iki olarak çıktım. Tığıma ipimi iki defa aldım. Yine aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi yine bu sefer üç defa alıyorum. Son kez aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, özür dilerim. iki, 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 iki olarak çıktım. Uzun trabzanla birinci yaprağımızı tamamladık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yapmış olduğum en sonki yaptığım trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Devamında bu en son yaptığım trabzanımın üzerine altı tane sık iğne yaparak beş, altı yaprağımı tamamladım. yedinciyi aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle biraz itelim hemen dolmasın. Şimdi yaprağımızı yaptık kızlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığım ipimi bir defa aldım. Aynı yuvaya girdim yine. iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç zincir çektim. Yaptığım üçlü trabzanın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım ve modelimizi kuracağımız ortadaki minik dalımızı yaptık. Bir zincir çektim, ipimi bir defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. iki, iki olarak çıktım. Tığıma ipimi bir defa aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığıma ipimi iki defa aldım. Yine aynı yuvanın içerisine girdim. iki, iki, iki olarak çıktım. Tığıma ipimi iki defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Ve son kez tığıma ipimi üç defa alıyorum. Aynı yuvaya girdim. iki, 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 iki olarak uzun trabzanla ikinci yaprağımızı da tamamladık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. En son yaptığım yine dörtlü trabzanın aradan girdim, kapattım. Devamında bu trabzanımızın üzerine yine altı tane sık iğne yapıp bitireceğiz. dört, beş, altı. yedinciyi ana yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi kızlar şu dönüşlerde şurada bir tane sık iğne ile geri dönüş yaptığımızda burada bir tık boşluk kalıyor. Aynısını burada da, yani diğer taraf oyamızın gidiş tarafına doğru, meyline doğru oyamız e, o tarafa meyilli olmasın, düz dursun diye aynı yuvanın içerisine bir tane daha sık iğne yapıp Oyamızın bakın buradaki boşluğun diğer tarafta da aynı boşluğun olmasını sağladım. Şimdi şu ikili trabzanıma giriyorum. Dönüş yaptığım ikili trabzan yapıp altı zincir çekip köprü kurdum. En son bu ikili trabzanıma girdim. Sık iğneyle kapattım ve oyamı sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde yine istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Ama benim tercihim dört tane kiprik bırakmanızdır. Çünkü zaten modelimiz çok ağır bir model değil. Çok fazla tığ battısı, özür dilerim, çok fazla kipriğe ihtiyacımız yok. Hemen ben burada ipimi kesiyorum artık. Yeşille işimiz kalmadı. Yazmamızın dört etrafını bu şekilde tamamlıyoruz. Hatta üç tane bile bıraksanız bence tığ battısı yeterli ama dört tane yeter diye düşünüyorum kızlar. Bence dört tane gerçekten ideal bir e, sayı. Hemen sarımı alıyorum ve modelimizin motif kısmını birlikte tamamlayacağız. Tığıma ipimi sabitliyorum. Şu ortada üç zincirle tepeye minik bir yuva yapmıştım kızlar. Bakın. Yapmış olduğum üç zincirlik yuvaya girdim. Sık iğne ile sarımı kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim kızlar. Yap, çektiğim sekiz zincirin altından giriyorum. İlmek aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım. iki oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım. üç oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım, dört oldu. Girdim alttan, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım, beş oldu. Alttan girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığımın üzerine aldım, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim ve bakın. Yeşil ana yuvama giriyorum.
Sıkı bir şekilde girdim, sık iğne ile kapattım. Şimdi, şimdi bir, iki, üç, bakın kızlar şöyle göstereyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, bakmak istiyorum. on altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu başlangıç ipimi de arkaya alıp yine aynı yeşil yuvamın girdim. Sık iğne ile kapattım ve yaptığım fıstığın üzerine köprü kurdum. İki zincir çekip oyamı döndürdüm. Yapmış olduğum köprüden girdim, sık iğne ile kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dört oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, beş oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, altı oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, yedi oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, sekiz oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, dokuz oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on bir oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on iki oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on üç oldu. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on dört. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on beş. iki zincir çektim, girdim, kapattım, on altı. on altı tane zincirle yaptığım köprümün üzerine on altı tane daha ikişer zincir çekerek kiprik yaptım, tamamladım. Aynı yeşil yuvama giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane zincir çekip oyamı sabitledim ve ipimi artık kestim kızlar. Şöyle arka tarafında bir yakmak istiyorum. Temizleyeceğim hemen. Tutamadım ipi. Şu fazlalık iplerimi alacağım. Evet. Oyamızı bu şekilde tamamladık. Evet kızlar, modelimizi tamamladık. Elimle de hafif düzelttim. Gerçekten çok güzel, çok zarif, çok kibar bir model oldu. Dediğim gibi yapılışı da gayet kolay. Böyle birkaç günde e, kolaylıkla bitirebileceğiniz bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere en güzel haliyle anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın hanımlar. E,